Harcadınız. Emeklerinizi karşılığını aldınız mı? Ne düşünüyorsunuz fuar hakkında?
Tabii bizim Ozan'ın bir sözü var, Aşık Maksut Feryad'dan. Bir gülüşe bir can nedir sevdiğim. Biz o gülüşü aldık. Onun için yaptığımız bütün emekler helali hoş olsun, karşılığını buldu. Burada hemşerilerimizin güler yüzü bizlere burada teşekkür etmeleri, dua etmeleri, uzun zamandır birbirini görmeyenleri burada buluşturduk, kaynaştırdık, tanıştırdık. Kars ürünlerimizi, Ardahan'ın, Iğdır'ın güzel ürünlerini, doğal organik ürünlerini burada bütün İstanbullularla tanıştırdık. Onların tatmalarını, onları alıp evlerine götürmelerini sağladık. Aynı zamanda İstanbul piyasasında marketler zinciri olan birçok dostumuz, hemşerimizi, piyasanın en iyilerini buraya taşıdık. Onları bizim üreticilerimizle tanıştırdık. Ürünlerinin İstanbul'daki raflarda hak ettikleri yerde olmaları için gayret gösterdik. Zaten en önemli amaçlarımızdan